Birinci soru. Ekonomilerini daha çok tarım ve hayvancılığa dayandıran Frigya uygarlığında tarım aletlerine ve tarımsal üretimde kullanılan hayvanlara zarar verenlere çok ağır cezalar verilmiştir. Friglerin bu uygulamalarıyla aşağıdakilerden hangisini amaçladıkları savunulabilir? A. Toplumsal birliği sağlamayı. B. Ekonomilerini tarımla sınırlandırmayı. C. Hukuk kurallarını yazılı hale getirmeyi. D. Sınıf farkını güçlendirmeyi. E. Tarımsal üretim yapısını korumayı. Sevgili arkadaşlar, soruda verilen parçayı okuduğumuzda Frig uygarlığının tarımsal üretimi korumayı, tarımsal üretim yapısını devam ettirmeyi amaçladığını anlayabiliriz. Anadolu uygarlıklarından Frigler tarımı koruyan kanunlar hazırlamışlardır. Ders notlarında, konu anlatımlarında ve milli eğitim kitaplarında bu konu şöyle ifade edilmiştir. Tarımsal üretimin devamı için tarımı koruyan kanunlar yaptıkları, bu kanunlardan işte öküz öldürmenin, saban kırmanın, yani kısacası tarım aletlerine zarar vermenin çok ağır şekilde cezalandırıldığı ders kitaplarında ifade edilmiştir. Cevabımız E seçeneği olacak sevgili arkadaşlar. İkinci soru. Osmanlı Devleti'nde ilk dönemlerde kullanılan bey, gazi ve han gibi unvanların yerine zamanla sultan, padişah ve halife gibi unvanlar kullanılmıştır. Bu değişikliğin ortaya çıkmasında 1. Hakim olunan sınırların genişlemesi, 2. Veraset sisteminin değiştirilmesi, 3. İslam dünyasının dini ve siyasi liderliğinin alınması durumlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir. Sevgili arkadaşlar, bu soruda öncüllere baktığımızda hakim olunan sınırların genişlemesinin soruda verilen bey, gazi ve han gibi unvanların kullanılmasıyla bağlantısı şu şekilde olacaktır. Osmanlı Devleti hepinizin bildiği gibi ilk başta aşiret, aşiretten beyliğe, beylikten devlet düzenine, devlet düzeninden de imparatorluk düzenine geçmiştir. Doğal olarak yöneticilerin de ünvanları ve sıfatları değişmiştir. Bu sebeple birinci öncülü kabul ediyoruz. 2. Veraset sisteminin değiştirilmesi. Sevgili arkadaşlar, veraset sistemi tahta geçme kuralıdır. Tahta geçme kuralının değiştirilmesi merkezi otoritenin güçlendirilmesiyle daha çok bağlantılıdır. Burada verilen ünvanların değişmesi ve işte padişah, halife gibi ünvanların alınmasıyla ilgisi yoktur. Üçüncü öncül, İslam dünyasının dini ve siyasi liderliğinin alınması.
Evet, Osmanlı Devleti özellikle Yavuz Sultan Selim zamanında Mercidabık ve Ridaniye Savaşları'yla Memlük Devleti'ni ortadan kaldırmış ve orada koruma altında bulunan Abbasi Halifeliğini kendi üzerine almıştır. Ve Osmanlı Devleti'nde Yavuz Sultan Selim ilk halife olarak tarihe geçmiştir. İslam dünyasında dini ve siyasi liderliğin alınması aynı zamanda Osmanlı Devleti'nde kullanılan ünvanların da değişmesine ortam hazırlamıştır. Cevabımız birinci ve üçüncü öncüllerin bulunduğu E seçeneği olacak sevgili arkadaşlar. Üçüncü soru. Osmanlı Devleti'nin batıya ilk açılışı olan Lale Devri'nde yapılan yeniliklerden bazıları şöyledir. Matbaa kurulmuştur. Çini atölyeleri açılmıştır. Çiçek aşısı geliştirilmiştir. Kağıt imalathanesi açılmıştır. Bu gelişmelere bakıldığında aşağıdaki alanlardan hangisinde bir değişiklik olduğu söylenemez? A. Sanat, B. Ekonomi, C. Askeri, D. Kültür, E. Bilim. Sevgili arkadaşlar, seçeneklerde verilenleri öncüldekilerle eşleştirelim. Matbaa kurulmuştur. Şimdi matbaanın kurulması burada seçeneklere baktığımda kültürel alanda bir gelişmedir. Osmanlı Devleti'nde Müslümanlar Lale Devri'nde ilk matbaalarını açmışlardır. İbrahim Müteferrika ve Said Efendi bu işte öncü olmuştur. D seçeneğini eliyoruz. Çini atölyeleri açılmıştır. Çini duvar süsleme sanatında önemlidir sevgili arkadaşlar. Bunların üretildiği yerler aynı zamanda ekonomi için de faydalıdır. Yani süsleme açısından bakıldığında sanat, atölyeler açısından bakıldığında da ekonomiyi etkileyecektir. Çiçek aşısı geliştirilmiştir. Hepinizin bildiği gibi sağlıkla ilgilidir. Sağlık da yine bilimsel bir gelişme olacaktır. Kağıt imalathanesinin açılması, kağıt üretimi hem kültürel hem de ekonomik bir gelişmeye katkı sağlamıştır. C seçeneği dışarıda kalıyor sevgili arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olacak. Bu arada hatırlatalım. Osmanlı Devleti'nde Lale Devri'nde ilk batılı ıslahatlar başlıyor ancak Lale Devri'nde hiç askeri ıslahat yapılmamıştır. Daha çok bilimsel, kültürel, ekonomik alanda ıslahatlar yapılmıştır sevgili arkadaşlar. Dördüncü soru. Wilson prensiplerinin getirdiği olumlu şartlara güvenen Osmanlı Devleti, İtilaf Devletleri ile imzaladığı Mondros Ateşkes Antlaşması ile Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmiştir. Mondros Ateşkes Antlaşması'na göre İtilaf Devletleri kendilerini tehlikede gördüklerinde herhangi bir stratejik noktayı işgal etme hakkına sahip olmuşlardır.
Buna göre Mondros Ateşkesi ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A. Osmanlı topraklarının işgal tehlikesi altında bulunduğu. B. Wilson ilkeleri şartlarından farklı olduğu. C. Osmanlı Devleti için olumsuz şartları bulundurduğu. D. İtilaf devletleri arasında anlaşmazlığa yol açtığı. E. İşgaller için hukuki dayanak oluşturduğu. Şimdi arkadaşlar soruda verilen öncüle bakmak lazım ve soru köküne bakmak lazım. Soru kökü bizden Mondros Ateşkesi ile ilgili olan kısımları istiyor. A seçeneğine bakıyoruz. Osmanlı topraklarının işgal tehlikesinde altında bulunduğu. Şimdi parçaya baktığımızda Mondros Ateşkes Anlaşması'na göre İtilaf devletleri kendilerini tehlikede gördükleri herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilirler diyor. Bu durum Osmanlı topraklarının işgal tehlikesi altında olduğunu gösterir. Wilson ilkeleri şartlarından farklı olduğu. Evet, yukarıda verilen parçaya bakıldığında Wilson prensiplerinin olumlu şartlar içerdiği ancak Mondros Ateşkesi'nin işgal gibi olumsuz bir şartı içerdiğini görmekteyiz. C seçeneğine bakıyoruz. Osmanlı Devleti için olumsuz şartlar bulundurduğu. Bunu başında da söylediğim gibi Mondros Ateşkesi açısından değerlendireceğiz. Evet, Osmanlı Devleti için olumsuz şartları vardır. İtilaf devletleri arasında anlaşmazlığa yol açtı. Hem verilen parçada böyle bir bilgi yoktur sevgili arkadaşlar. İtilaf devletleri zaten Mondros Ateşkes Anlaşması'nı uygulayarak Osmanlı topraklarını işgal etmişlerdir. E'ye bakalım. İşgaller için hukuki dayanak oluşturdu. Evet, İtilaf devletleri Mondros Ateşkesi'ni kullanarak Osmanlı topraklarını işgal etmişlerdir. Cevabımız D seçeneği olacak sevgili arkadaşlar. İkinci soru. Mustafa Kemal Atatürk'ün tam bağımsızlık denildiği zaman elbette siyasi, mali, iktisadi, adli, askeri, kültürel ve benzeri her hususta tam bağımsızlık ve tam serbestlik demektir şeklindeki sözü ile aşağıdaki gelişmeler eşleştirildiğinde hangisinin bağımsız devlet anlayışına olumlu etkisinin bulunduğu söylenemez? A. Yabancılara tanınan kapitülasyonların kaldırılması. Sevgili arkadaşlar, kapitülasyonların kaldırılması adli, siyasi, ekonomik ve hukuki bağımsızlığımızı sağlayacak bir gelişmedir. B. Türkçenin yabancı kelimelerden arındırılması. Türk dilinin başka dillerin hakimiyeti altından kurtarılması demektir. Dilin bağımsız olması. C seçeneği boğazların uluslararası bir komisyona bırakılması. Boğazlar sonuçta Türkiye'nin toprağıdır. Boğazların uluslararası bir komisyona bırakılması uluslararası alanda bizim bağımsızlığımıza aykırı bir durumdur.
D seçeneği azınlıkların Türkiye vatandaşı kabul edilmesi. Azınlıkların Türkiye vatandaşı kabul edilmesiyle birlikte yabancı devletlerin azınlıkları bahane ederek Türkiye'nin iç işlerine karışılmasının önü engellenmiştir. E seçeneğine bakıyoruz. Yabancı okulların Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması. Bu da eğitim alanında yine yabancı devletlerin Türkiye'nin eğitimine olan etkilerini önlemiştir. Sevgili arkadaşlar, cevabımız C seçeneği olacak. Boğazların uluslararası bir komisyona bırakılması Türkiye'nin bağımsızlığına aykırıdır. Ancak 1936 yılında Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazlar Türkiye'nin denetimine bırakılmıştır ve tamamen Türkiye'nin olmuştur.
Türkiye fay hatları üzerinde yer alan ve deprem riski yüksek bir ülkedir. Haritada işaretli yerlerin hangisinde tektonik deprem oluşma ihtimali en az ancak çöküntü deprem oluşma ihtimali en yüksektir? Burada verilen sahalar içerisinde tektonik deprem riskinin yüksek olduğu alanlar Doğu Anadolu fay hattı, Kuzey Anadolu fay hattı ve Batı Anadolu fay hattı diye ifade ettiğimiz Kuzey Anadolu'yu kısaltarak KAF, Doğu Anadolu ya da Güneydoğu Anadolu fayını kısaltarak DAF, Batı Anadolu'nu kısaltarak BAF diye ifade ettiğimiz fay sistemleri yer alır. Buradaki sahalarda tektonik deprem riski yüksek olmaktadır. 4 numarayla gösterilen Teke yöresinde ana fayların uzağından olmasından dolayı deprem riski azdır, tektonik deprem riski azdır. Fakat buralardaki yeraltı mağaraları ve galerinin çökmesi dolayısıyla obruk oluşumu ve çöküntü depremleri ihtimali fazladır. Bu nedenle sorumuzun yanıtı 4 numarayı veren Denizli şıkkı olacaktır. Yukarıda numaralandırılan faktörlerin nedenleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir? Gece gündüz süre farklarının oluşması eksen eğikliğine bağlı bir durumdur. Onun için 1 numarayı eksen eğikliğiyle ilişkilendireceğiz. Termik basınç kuşaklarının oluşması dünyanın küresel şeklinden kaynaklı bir durumdur. Bununla eşleştireceğiz. Şubat ayının 28 gün sürmesi yörüngenin elips şeklinde olmasıdır. Bununla ilişkilendireceğiz. Üçünü doğru veren Bursa şıkkı sorumuzun doğru yanıtı olacaktır. Aşağıdaki doğa olaylarından hangisinin meydana gelmesinde jeolojik olayların etkisinden söz edilebilir? Burada verilen sahalar içerisinde taşkınlar, seller, hortumlar, kuraklık ve orman yangınları daha çok klimatolojik dediğimiz hava ile ilgili hadiseler sonrasında ortaya çıkar. Tsunami ise denizaltı depremleri, deniz ve okyanus altı depremleriyle karşımıza çıkar. Bundan dolayı jeolojik kökenli bir doğa olayıdır. Bu nedenle yanıtımız tsunami'yi veren Adana şıkkı olacaktır. Muson rüzgarları kara ve denizlerin farklı ısınıp soğumasına bağlı olarak yazın denizden karaya, kışın karadan denize doğru esen ve yazın etkili olduğu yere bol yağış bırakan rüzgarlardır. Yukarıdaki haritada numaralandırılan yerlerden hangisinde muson etkisine bağlı olarak yazın bol yağış görülür? Muson Asyası Güneydoğu Asya diye ifade ettiğimiz sahadır. Burada yaz döneminde denizden gelen rüzgarlar denize bakan yamaçlarda bol yağış bırakır. Bu nedenle sorumuzun yanıtı 4 numaraya denk gelen Denizli şıkkı olacaktır. Aşağıdaki ülkelerin hangisinin Akdeniz iklim bölgesi sınırları içerisinde toprakları yoktur? Burada verilen Avustralya'nın güney ve batısında, İtalya'da, İspanya'da, Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Kap bölgesinde Akdeniz iklim sahası yer alır. Hollanda okyanusal iklim alanındadır. Bu nedenle sorumuzun yanıtı Hollanda'yı veren Edirne şıkkı olacaktır.
Evet, bu soru felsefeli tanışma ünitesinden bir soru. Yorum sorusu, zaten paragrafta cevabı da veriyor. Özellikle paragrafın ilk cümlesinde, şurasında ve ikinci cümlesinde veriyor. Şimdi Adem ve Havva felsefi muhakemeler yürütebilmek için boş zaman bulamamışlar. Çünkü bütün gününü bedenlerinin ihtiyacını sağlamak için geçiren bir kimse gece olunca derin anlamlı düşünceler için gerekli olan zihni kendinde bulamaz. Niye boş zaman bulamamışlar? Çünkü bedenlerinin temel ihtiyaçlarını karşılamak için çalışıyorlar ve gece olunca da yoruluyorlar ve o zihni bulamıyorlar ve felsefe yapamıyorlar. Aristo da benzer şeyleri söylüyor. Bilim ve felsefe dış ihtiyaç bir dereceye kadar tatmin edildiğinde ve insanların başka uğraşlar için boş zamanı kaldığında ancak başlayabilmiş olmalı diyor. Demek ki önce insanlar ihtiyaçlarını karşılıyorlar. İşte karşıladıktan sonra boş zamanları kalırsa ancak orada felsefe başlayabilmiş olmalı diyor. Bu parçadaki açıklamayı aşağıdaki düşüncelerden hangisi destekler? Felsefe kendi kendinden ortaya çıkmıştır. Felsefenin kendi kendinden ortaya çıktığına ilişkin bir cümle yok arkadaşlar. C'ye bakalım. İnsanlığın başlangıcından bu yana felsefi muhakemenin varlığı izlenmektedir. Acaba mı? Parçada insanlığın başlangıcı olan Adem ve Havva'dan, yani bu tabii ki dinsel bir kabul edilen, teolojik kabul edilen bir başlangıç ama varlığı izlenmiyor. Oysa ki Adem ve Havva'da yok zaten. Çünkü boş vakit bulamamışlar onlar parçaya göre. D. Felsefenin ne zaman ortaya çıktığı konusunda kesin argüman yoktur. Yani felsefenin ne zaman ortaya çıktığı konusunda kesin bir argümanın, kesin bir kanıtın olup olmadığından da bahsetmiyor. Felsefenin doğuşu konusunda farklı düşünceler bulunmaktadır.
Burada hayır, iki tane filozof var. İkisi de diyor ki işte insanlar felsefe yapabilmek için ihtiyaçlarını karşılıyorlar. İhtiyaçları doyurulunca boş vakitleri olursa belki orada yapabiliyorlar diyor. Dolayısıyla burada bakalım B seçeneği artı ürünün varlığı. Artı ürün demek yani siz işte atıyorum yumurtanız, ekmeğiniz olacak. Bunlar yarın içinde olacak. Sizin temel ihtiyaçlarınız karşılama derdiniz olmayacak. Yarın da öbür günde bir yerde bir temel ihtiyaçlarınızı giderecek ürünleriniz olacak. Siz böylece vaktiniz olacak, geçim derdiniz olmayacak ve sizin zihniniz felsefeye yönelebilecek böylece boş vaktiniz olacak. Zaten biliyorsunuz ki felsefe milattan önce 6. yüzyılda eski Yunanistan'da doğduğunda Yunanistan'da doğmasının nedenlerinden biri de orada ekonomik refah seviyesinin yüksek olması. Yani insanların geçim dertlerinin olmaması, artı ürün dediğimiz ürün fazlalığının olması, boş zamanları oluyor. Böylece de felsefe yapıyorlar. Yanıt B seçeneği. Evet, bu soru bir bilgi sorusu. Bu tarz tipik bilgi soruları geliyor. Akımlarla ilgili, özellikle epistemolojik akımlarla ilgili bir bilgi sorusu. İstiyorsanız önce ben size akımları birer birer vereyim. Rasyonalizm, akılcılık demek. Rasyonalizme göre kesin, genel geçer bilgiye ulaşılır. Bu bilginin de kaynağı us, mantık, düşünme, zihindir. İnsan düşünerek doğruyu ne yapabilir? Kesin bilgiye ulaşabilir. Kritizm biliyorsunuz Immanuel Kant diyor ki kritizm bilginin kaynağı hem akıl hem de deney diyor. Tek başına biliyorsunuz felsefede deney ve duyular aynı şey demek. Çünkü deneyim ya da deney yaparken duyularımızı kullanırız. Diyor ki tek başına akıl bir işe yaramaz. Tek başına duyular da bir işe yaramaz. Bilginin oluşması için akıl ve deneyin birlikteliği gerekir diyor. Ancak bilgi böyle oluşabilir diyor. Dolayısıyla kritizmde diğer adıyla eleştirel felsefe. Fenomenoloji de diyor ki insan sadece görünenin değil, görünenin içinde saklı olan özün bilgisine de ulaşabilir diyor. Özün bilgisine saf bilinçle ulaşabilir diyor. Saf bilinç biliyorsunuz ki varlığın özünü bilmek istiyorsak bilincimizdeki o varlıkla ilgili bütün ön yargıları, basmakalıp düşünceleri, duyguları, algıları bir kenara geçici bir süre atmak, varlığa bembeyaz bir bilinçle bakabilmek. Pragmatizm biliyorsunuz faydacılık. Pragmatizme göre hakikatin ölçütü faydadır. Eğer bilgi işe yarıyorsa, problemimizi çözüyorsa doğrudur, çözemiyorsa yanlıştır.
Yani pragmatizm akımı diyor ki bilgi eyleme dökülmeli. Bilginin pratikte uygulanabilirliği olmalı diyor. Uygulanıp uygulandıktan sonra bakıyoruz ki bir işe yarıyorsa o bilgi nedir? Doğrudur diyor. Uygulanabilirliği olmalı. Analitik felsefe ise 20. yüzyıl Wittgenstein, Russell ve Carnap'ın bir epistemolojik akımı. Analitik felsefeye göre de insan sadece duyusal deneysel varlıklar olan olguları bilebilir. Olguları da pozitif bilimler bilebilir. Ama pozitif bilimler deney ve gözlem yaparken, olgular üzerinde araştırma yaparken araştırma sonuçlarını dile dökerler. Ama bilimlerin dilinde sıkıntılar var, belirsizlikler var, sözcüklerinde çok anlamlılık var. İşte felsefe ne yapmalı? Bilimlerin dilindeki bu çok anlamlılığı, bu belirsizliği ortadan kaldırmalı. Böylece bilimler bu dille, bu belirsizliği ortadan kaldırılmış dille ne yapabilir? Doğru bir şekilde araştırma sonuçlarını bilgiye dökebilir. Şimdi bu paragraf diyor ki hangisine karşı tez oluşturur diyor. Felsefe sorularının hemen hemen hepsi pratikteki yönelmelerin ötesinde sorulardır. Bu soruların varlığımızı ayakta tutmak ya da yaşayışımızı düzenleyip işlemekle doğrudan bir ilgisi yoktur diyor. Demek ki felsefe soruları somutta bizim işimize yaramıyor. Yani bizi pratikte bir fayda sağlamıyor. Felsefe sorusu ne eylemden çıkar ne de eylemlerle giderebilir diyor. İşte nedir? İyi nedir? Güzel nedir? Devlet nedir? Evrenin arkesi nedir? Bunlar birer felsefe sorusudur. Dolayısıyla bu sorular günlük yaşamda bizi direkt fayda sağlamıyor. Yaşayışımızı düzenleyip işlemek doğrudan bir katkısı yok ya da varlığımızı ayakta tutmuyor diyor. Hangisine karşı tez oluşturuyor felsefe sorularının yapısı? Tabii ki arkadaşlar pragmatizme, yararcılık. Çünkü biliyorsunuz pragmatizme göre bilgi uygulanabilirse hakikattir. Uygulanacak ve bir de sizin pratikte sorununuzu çözecek. Biz o bilgiye ancak hakikat deriz diyor. Ama felsefe sorularının ya da felsefenin direkt pratikte bir faydası yok bildiğimiz kadarıyla, değil mi? Bu yüzden yanıtımız D. Evet, bu soru 20. yüzyıl çağdaş felsefe akımlarından egzistansiyelizme ait bir soru. Sorunun paragrafında özellikle son cümlede cevabını veriyor.
İşte insan evrenin, insani öznelliğin dünyası dışında başka bir evren yoktur. Bir insana kendisi dışında hiçbir yasa koyucunun olmadığını hatırlıyoruz. Demek ki insan yasaları kendisi koyuyor. Demek ki herkes yasaları kendisi koyduğuna göre insanlara dayatılan evrensel bir ahlak yasası olamaz. Bu şekilde terk edilmiş olduğundan kendisini belirlemesi gereken yine kendisi olduğunu söylüyoruz. Yani insan kendisini kendisi var ediyor. Kendi seçimleriyle ne olmak istiyorsa kendisini o yapıyor diyor burada. Dolayısıyla diyor ki bu parçadaki açıklamaya dayanarak hangi öncüllere ulaşılabilir? İnsan kendinde varlıktır. Kendinde varlık egzistansiyalizme göre özünü belirleyemeyen varlıktır. Yani varoluşu da özü de önceden belirlenmiştir. İşte çiçek, böcek, ne bileyim bitkiler. Oysa ki insan kendisi için varlıktır. Kendisi için varlık demek var oluyorsun, sonra özünü kendi seçimlerinle, iradenle kendin belirliyorsun. Ama kendinde varlık öyle değil. Kendinde varlık, yani bir domates, bir fasulye kendi özünü kendisi belirleyemiyor. Çünkü onda irade yok, akıl yok. Dolayısıyla onun özü var, belli, belirlenmiş ama insanın öyle değil. İkinci öncüle bakıyoruz. İnsan ne ise o olur. Hayır, egzistansiyalizme göre insanın belirlenmiş bir doğası yok. Dolayısıyla insan ne ise o olur değil. İnsan ne olmak istiyorsa kendisini o yapar. Dolayısıyla 1 ve 2 desteklemiyor parçayı ama 3 ve 4, 4'e bakalım 4. öncüle. İnsan özgür iradesiyle varoluşunu gerçekleştirir. Bakın paragrafın son cümlesinde diyor ki kendisini belirlemesi gereken yine kendisi olduğunu söylüyoruz diyor. Demek ki insan kendi varoluşunu, kendi özünü kendisi gerçekleştiriyor. Ne ileri sürebiliyoruz? 3 ve 4'ü, yani yanıtımız B seçeneği oluyor. Evet, bu soru siyaset felsefesinden bir soru. İtopya ve İtopya türleriyle ilgili derin bilgi istiyor. Aynı zamanda 15. 17. yüzyıl felsefesinde de yine anlatıyoruz. Önce İtopya'nın ne olduğunu anlatayım. İtopya biliyorsunuz kelime anlamı yok ülke ya da düş ülke. Neden yok ülke? Çünkü böyle bir ülke modeli dünyanın hiçbir yerinde yok. Neden düş ülke? Çünkü filozofun düş gücünün, hayal gücünün ürünü. Şimdi itopyalar ikiye ayrılıyor. Bir istenen itopyalar, bir de biliyorsunuz distopyalar, yani korku itopyaları var. Biz korku itopyalarına ne diyoruz zaten? Distopya diyoruz. Paragrafta anlatılan bir korku itopyası, korku itopyaları yeryüzü cehennemi olarak tasarlanan ve insanları geleceğe karşı uyarmak için yazılmış karamsar devlet ve toplum modelleridir.
Zaten müfredatta geçen iki tane korku ütopyasından bahsediyor. Birisi Orwell'ın 1984'ü. Diğeri de Cesur Yeni Dünya Huxley'in. Bunların farkı şu, biraz farkını bilmeniz önemli. 1984'te Orwell dünyanın 84 yılında, ki bu kitabı 48 yılında yazıyor. 84 yılında dünyanın 3 bloğa bölüneceği ve 3 bloğun başında tiranın olacağı, baskıcı bir yönetimin olacağı. İşte bu üç gücün, bu üç bloğun güçleri denktir ve aralarında savaşı da göze alamıyorlar. Soğuk savaş terimi de zaten ilk defa literatüre bu kitaptan geçiyor. Ve dediğim gibi bu üç tane tiran baskıcı ve kameralarla, sokak kameralarıyla, her türlü kameralarla bizi her yerden gözetliyor. Dolayısıyla biz devlet temsil eden tiranın yönetim şeklini eleştiremiyoruz. Her türlü gözetlendiğimiz için yasak, fikirlerimizi beyan edemiyoruz. Baskıcı bir yönetim var. Yani 1984'te ileride baskıcı yönetimlerin insanlığı ne hale getireceği bir olumsuz model çiziliyor. Cesur Yeni Dünya'da ise ileride bilim ve teknolojinin ileride insanlığı mahvedeceği, insanların tüp bebek yöntemiyle alfa beta şeklinde üretileceği bir olumsuz ve karamsar bir ülke modelinden bahsediyor. Paragrafta bahsedilen olumsuz ütopya, işte büyük abi seni gözetliyor. Bakın bu anahtar sözcüktür. Soğuk savaşta anahtar sözcüktür ve baskıcı yönetimler de anahtar sözcüktür. Baskıcı yönetim, soğuk savaş, büyük abi dedi, devletin başındaki tiran bizi her yerden gözetliyor. Biz korkuyoruz, hiçbir şekilde sorgulayamıyoruz, eleştiremiyoruz tiranın yönetim şeklini. Bu ütopya Orwell'ın 1984'ü. Evet, bu da bilim felsefesi, bilimin ne olduğu ile ilgili bir soru. Soru aslında kolay. Bakalım şimdi bilimle ilgili neye değinilmemiştir diyor. Şimdi bilim diyor her türlü düzenden yoksun duyu verileri ile mantıksal olarak düzenli düşünce arasındaki uygunluk sağlamak isteyen bir etkinliktir. Bence burada bilimin tanımını veriyor arkadaşlar. Bilimi tanımlıyor. Bilim nasıl bir etkinlik onu anlatıyor. İkincisinde diyor ki bilim eleştirel, nesnel, genel geçer, rasyonel özelliklere sahiptir. Bence bilimin burada gördüğünüz gibi niteliklerini, özelliklerini anlatıyor. Bilim eleştireldir, bilim objektiftir. Değil mi? Bunları anlatıyor. Bir sonraki üçüncüsünde bilim merakımızı doyuran, doğal çevreyi kontrol altına almamızı sağlayan, daha rahat, daha güvenilir ve daha uzun yaşamamızı sağlayan bir çabadır. Burada bilimin bize getirdiği faydalardan bahsediyor. Bilimin insan hayatına getirdiği işlevlerden bahsediyor. Biz bilimin insan hayatına getirdiği katkılara Bilimin işlevine, yararına bilimin değeri diyoruz. Dolayısıyla A'dan da bahsediyor. Bakalım son öncüle bilim doğanın kendisini, doğa olaylarını, canlıları, toplumu ve insanı sosyal bir varlık olarak ele alıp inceleyen bir faaliyettir. Burada aslında hem bilimin tanımına hem de bilimin konusuna bahsediyor. Diyor ki bilim doğayı ele alır, doğa olaylarını, canlıları, toplumu, insanı. Dolayısıyla konu evreninden de bahsediyor. Neden bahsetmiyor? Bilimin yönteminden bahsetmiyor. İşte bilimin yöntemi nedir? Tümevarım mıdır? Bahsetmiyor. Gözlem midir? Deney midir? Belgesel gözlem midir? İşte bunların hiçbirisinden bahsetmediği için değinilmeyen nokta E seçeneği.